Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle yine hesabımdaki bazı ilerlemeleri yapacağız kardeşlerim. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyorum. Aslında bugün de atamayacaktım. Gerçekten bazı ciddi rahatsızlıklarım var. Onları atlatmaya çabalıyorum arkadaşlar. İnşallah şifa ve sağlık dualarınızla, hayır dualarınızla bana dua ederseniz tabii ki sevinirim arkadaşlar. Evet kardeşlerim, neler oldu? Sezon ödülleri dağıtıldı biliyorsunuz. İlk kez bu sezon ödülleri dağıtıldı. Farklı ödüller geldi. O ödüllerden gelenleri de satmayı başardım arkadaşlar. Kötü ödüller geldi aslında. 108'lerden falan çok iyi ödüller bana gelmedi. Daha yüksek fiyatlara satabilenler var. Benimki o kadar iyi fiyatlara gitmedi arkadaşlar ama sezon ödüllerini hemen sizlere kimlerin çıktığını göstereyim. İşte arkadaşlar ilk ödül bu şekildeydi. Openda çıktı. Sonrasındaki ödül işte bakalım kim çıkacak. Yine Openda çıktı arkadaşlar. Ve teknik direktör ödülünde de Cristiano Ronaldo çıktı. Ve işte bu oyuncuları şu şekilde satabildim arkadaşlar. En azından oyunculardan kurtulmuş oldum. En azından güzel bir satış oldu benim için arkadaşlar. Evet, tekrardan geldik, oyuna devam ediyoruz. Takas gelmedi arkadaşlar. Biliyorsunuz şurada 106'lık oyuncuların verildiği bir 110 takası bekliyorduk. Henüz gelmedi. Altyapı bölümüne de takas gelmedi. Bakalım Cuma günü belki gelebilir arkadaşlar. Onu bekliyoruz. Diğer şeyleri yapalım arkadaşlar. Biz de bu arada bakalım şunlardan birikmiş mi? Birikmiş. Hemen şu takasları yapalım. Bu oyuncular zaten satılamadığı için arkadaşlar takas yapmak mantıklı. Daha sonra belki bu oyunculardan bazı paketlere falan verilebilir olacaktır. Tüh, bir tane eksik kaldı arkadaşlar. 108 takası için yetiyor mu? Yetmiyor. O zaman Dude'yi satabiliriz. Burada da bir tane oyuncumuz var sadece. Burada zaten oyuncumuz yok. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen görevler bölümüne geçeceğim ama görevler bölümüne geçmeden önce arkadaşlar şurada da ödüller var. Onları da almayı sakın unutmayın. Lig 1'de kardeşlerim, Lig 1'deki artık ödüllerin sonuna geldik. Yani ben buradan Medina'yı çıkarabildim hafta içinde. Medina çıktı. Bari o güzel oldu. O Otavio çıktı. Bu satılabilir mi? Değildir tabii. Otavio çıktı. Buradan arkadaşlar 111 çıkaranlar var. 110 çıkaranlar var. Yani çok gerçekten güzel şeyler çıkaranlar var. Buradan da kim gelecek? Traore'yi çekeceğiz. 5 puanımız daha olduğunda. Puanlarını çevirmeyen arkadaşlar burada daha şanslı kardeşlerim. Şu kısma geleceğim ama öncelikle Şuradaki Tots ödüllerini bir toplayalım. Kim gelecek? 104 Lauriente geldi. 106 falan bari gelseydi diye ümit ediyordum. Evet. Şimdi burayı alıyoruz arkadaşlar sonunda ve bakalım haftalık ödüllerden kim gelecek, videonun şansına bakalım kim gelecek. Buradan daha bugün arkadaşlar, daha bugün 112 Fofana çıkaran oldu bizim arkadaşlarımızdan. Daha bugün arkadaşlar, çok taze. Bakalım bize şans gülecek mi? Evet, yola gidiyoruz. Tots'tan İngiliz MDO Rice mı? Evet, Rice mı geliyor? 111, aa, 108 Rice. Yani fake diye buna derim arkadaşlar. Oyun gerçekten bize muhteşem bir fake attı. 111 Rice beklerken 108 Rice'ı verdi bize arkadaşlar. Canımız sağ olsun. Heveslendik, bir an için heyecanlandık arkadaşlar. O da güzeldi. Bir an için heyecanlanmak da güzeldi gerçekten. Hoşuma gitti bu heyecan arkadaşlar. Burada maalesef alacağımız bir şey yok. Hemen geçelim ödül bilet bölümüne arkadaşlar. Bilet bölümünde de öncelikle Andre'mizi alalım. Andre'mizi alalım ki heyecan yaratmasın bize. Yola falan gidersek heyecan yaratmasın. Evet, 105 artıdan bakalım buradan gülecek mi? Yola gidebilecek miyiz? Bakalım, yola gidemedik bile arkadaşlar. Şaka gibi 105 geldi. Yani 106, aa 107. 107 Morata. İlginç. Yola 106'da gitmiyor muydu? Öyle hatırladım ama 107 Morata. Yine 104'ten 107 fena değil arkadaşlar. Fena değil yine de. Burada Lacazette arkadaşlar baya baya kişide var görüyorum ve çok değerli arkadaşlar. İnsanların sanırım FIFA Points'i bitti. O yüzden buradan toplayamadılar ama çok kişide hala FIFA Points var aslında. Neden hala alamadılar onu bilmiyorum arkadaşlar. Şu arkadaşlar 103'lük kısımları yapabilirsiniz. Ben hızlı hızlı onları yapacağım. Buradan da 107 çıkarabileceğimizi düşünüyorum. Evet, hemen geldi. Hemen bir 107'lik oyuncumuz geldi. Şu Mertens'i falan çıkarırsak gayet güzel olacak. Ito geldi. Şuradan şeyleri de verecek miyiz? Ona bakıyorum arkadaşlar. Evet, 105'likleri de vereceğim arkadaşlar. Nuno Santos 106 geldi. Ve evet, 6 tane oyuncu yetiyor. Jota'yı beğenmedim arkadaşlar. Jota'yı beğenmedim.
105'lik oyunculardan. Evet, Wright geldi. 106'lık bir sürü oyuncumuz oldu arkadaşlar. Aslında 106'lık da açabilirdim ama açmayı tercih etmiyorum arkadaşlar. 106'lıkları söylediğim gibi daha önce elimde tutacağım bir süre. 106'lık oyuncu vermeyeceğim takaslara ki elimdeki oyunculardan daha sonra Ultimate Tots kısmında lazım olabileceğini düşünüyoruz arkadaşlar. O yüzden 106'lık oyunculara pek dokunmuyorum şimdilik. Burada da 6 tane oldu hemen şimdilik. Tataruşanu'yu da verelim gitsin. Evet, bakalım bu takastan yola gidiyoruz. Kim gelecek? Uruguay'dan sol bek Alvarez miydi? Neydi bu? Yok, Oliveira diye biri. İlk kez duydum arkadaşlar ismini sanırım. Yani gerçekten sanırım ilk kez duydum ismini. Başka da oyuncumuz yokmuş zaten. 107'lik oyuncumuz varmış. Evet arkadaşlar, takaslar şimdilik bu şekildeydi. Pazar sezon ödüllerinden sonra bir kısım yükseldi arkadaşlar. Hani çok fazla yükselmedi ama bir kısım yükseldi arkadaşlar. O etapta da birazcık değerlenme yaşandı. O değerlenmeyi biz değerlendirmeye çalıştık. O artışları, fiyat artışlarını değerlendirmeye çalıştık arkadaşlar. Değerlendirebildiğimiz kadar değerlendirdik işin açığı. Şuna bir kez daha versem mi? Kararsızım arkadaşlar. Gerçekten buradan güzel ödüller veriyor. Gerçekten. Buradan bana şey çıkmıştı. Van Basten çıkmıştı. 111 Van Basten çıkmıştı arkadaşlar. Onun videosu var mı? Bir bakayım hemen. Arkadaşlar onun videosunu çekmeyi unutmuşum ama şöyle bir görseli var. Nasıl olsa bir şey çıkmaz diye çekmemişim arkadaşlar. O dönem bir de bayağı bir sıkıntılıydı. Van Basten bu şekilde çıkmıştı. Orada 1250 bilete, cevhere daha doğrusu. Arkadaşlar bana genelde gerçekten şanssız şeyler çıkıyor. Burada şanslı denk geldik. Video çekmeyerek o şansı da doğurmuş olduk herhalde. Diğer ödüllerde de kardeşlerim 2 defa 111 takası yaptım. O 111 takaslarından, yani 112 takası daha doğrusu, 3 tane 111 alıp 112 takası yaptım. Onlardan bir tanesinde Varan çıktı arkadaşlar. Diğerinde de Effenberg çıktı. Effenberg'i hala ve hala maalesef satamadım arkadaşlar. Bekliyor. Umarım giderse güzel bir kaynak olacak bizlere. Onları da ufak zararlarla atlatmış olacağız. Maalesef yapacak bir şey yok arkadaşlar. Takastan şans denk gelmediği zaman gelmiyor. Sizlere kimler çıktı bilmiyorum ama çok ciddi oyuncular çıkaranlar var. Pazarda neler oluyor arkadaşlar? Pazarda da hemen Pazarı kontrol edebiliriz. En yükseği 111 diyeceğim. Çünkü 112'ler şeyi buldu, dibi vurdu. Gullit'ler tekrardan satılmaya başlanmış. Vidic'ler tekrardan satılmaya başlanmış. Öğlen arkadaşlar, öğlen saatlerinde bunlar Vidic özellikle 50 milyon civarına gidiyordu. Gullit de 67 milyon civarına gidiyordu. Yani isteyen vardı. Ama şu an bu hale gelmiş. Çok değişik bir pazar arkadaşlar. Pazar çok farklı. Bir sürekli yükseliyor, bir sürekli düşüyor. Gerçekten mesela şu oyuncu dün 31 milyon falandı arkadaşlar. 31-32 milyondu. Bugün 43'e kadar çıkmış. Gerçekten çok değişken bir pazar. Bakın Rice'lara bakın arkadaşlar. Ben Rice'ı 29'dan, daha doğrusu 30'dan 30 milyon 100'den falan alıp takas yaptım arkadaşlar. 30 milyon 100'den 6 tane falan aldım bundan arkadaşlar. 5-6 tane aldım, takas yaptım. Bakın şu an 40 milyona kadar yükselmiş Rice. Bilet gittikten sonra bu ne olacak bilmiyorum. Daha da yükselir gibi görünüyor bu. Vallahi çok ilginç bir pazar değişkenleri var. Bakalım Ultimate Tots gelince neler olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum ben orayı da. Mesela şu çok fazla düşmüştü arkadaşlar. Şu an bu düşmüş hali. 111 ödüllerinde, yani şu ödüllerde, nerede o? Evet, şurada. Şu ödüllerden arkadaşlar, şuradan açanların sayısı hiç de az değil. Courtois'dan yaklaşık ben 100 tane falan gördüm. Yani 80-90 mıydı tam hatırlayamadım ama çok yüksek bir rakamdı. O kadar gördüm arkadaşlar. O kadar kişi Courtois çıkarmış. Yani pek çok 111 çıkaran oldu buradan takasa verip arkadaşlar. Courtois çıkarsa bize gerçekten çok çok memnun olurum ben de. Ama bakalım, bizde 4000 puana çok kalmadı. Ben oynayamıyorum ama artık arkadaşlardan yardımcı olanlar olursa bazen oynayabiliyoruz arkadaşlar. O puanı biriktirebilirsem ben de burayı açmayı düşünüyorum. Zaten burada arkadaşlar iki şey açacaksınız. Bir şu coins ödülü, bir de işte 111 veya 112. 108 de açmanızı çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. 108 artı diyor ama buradan da sanırım sadece 108 ve 109 veriyor. Yani evet, 110 da %5 oranında veriyormuş arkadaşlar. Çok tavsiye etmiyorum burayı açmanızı. Özellikle 3 ödülü açmanız önemli olur. Şurayı da tabii zaten açabiliyorsanız şu ödülü de açın. Ben kupa falan alamadım oynayamadığım için.
Evet arkadaşlar, haftalık gelişmeler bu şekildeydi. Hesabımda bazı oyuncular aldım arkadaşlar ben de. Gullit'i aldım, Vidic'i aldım, Davis aldım arkadaşlar. Salah aldım, Blen aldım. Bir kısım kadromu güçlendirmeye çalıştım arkadaşlar. Bu kadro güçlendirmesinden sonra biraz daha takımım şekillendi. Umarım orta saha, forvet de toplarım ilerleyen zamanlarda. Şimdilik çok fazla kadro kurmuyorum arkadaşlar. Coins'imde bazı yatırımlarda duruyor. Bakalım tutarsa o yatırımlar bir şeyler yapacağız inşallah. Evet kardeşlerim, dediğim gibi haftalık gelişmeler bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenirsiniz. Çünkü çok zor şartlar altında şu an size video atmaya çalışıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz hoşça kalın.